Kırma çizme zeytin yapımı. Şimdi bu yöntem ülkemizde aslında çok yaygın bir şekilde yapılan bir yöntem değil. Biz daha çok bütün yeşil olarak şeylere koyuyoruz. Normalde lancalara koyuyoruz. Ama son yıllarda özellikle çizmesini ve kırmasının tatlarını birbirinden ayırdığımız için, her ikisinin de ayrı ayrı lezzeti, ayrı ayrı dönemi olduğu için biz bunları son yıllarda gerçekten ticari olarak yapmaya başladık. Son 15 yılda belli bir noktaya geldi, iyi bir ivme kazandı. Bunun tek sorunu erime ve yumuşama. Bu sorunların üstesinden gelebiliyoruz artık. Çalışa çalışa öğrendik. Bu noktaları bir defa hani sizin de iş, yani yaparken de işinizde biraz ne yapacaksınız? Çalışacaksınız. Eğer çalışmazsanız bu görüntüyü sağlamanız mümkün değil. Şimdi her yıl biz bir şey öğreniyoruz deriz şeyde, zeytincilikte her yıl. Bunlardan bir tanesi, bu her yıl öğrenmemizin nedenlerinden bir tanesi, zeytin doğal bir üründür. Zeytin her yıl farklı bir iklimde yetişir. Geçen sene benim koyduğum tuz miktarı 2 kaşıktı. Bir tane nohut atardım. Olurdu ama bu sene yumuşadı. Çünkü belki senin 2 kaşık az geldi, bir tane nohutun az geldi. Bu yüzden her yıl iklime göre, zeytinin durumuna göre tuz miktarını, ondan sonraki kontrol yaptığınızda kokuyu mutlaka değerlendirmeye içine alacaksınız. Salamuranın normal kendi kokusu olur. Kendine has bir kokusu olur. Eğer kokuyu kaçırırsanız bir müddet sonra zaten yumuşadığını görürsünüz. Şimdi önce biz aile ihtiyaçlarını karşılamak için yapıyoruz. Mesela evde özellikle şimdilerde herkes zeytine gidiyor. Aşağı yukarı zeytinci aileler acı sevdiği için de böyle zeytinleri 3 haftada bir kere suyunu değiştirerekten yenilir hale getirebiliyorlar. Daha doğrusu onlar yiyebiliyorlar. Biz de yiyebiliyoruz. Benim yediğim zeytinlerin bir kısmı bazı insanlara acı geliyor. Şimdi burada aile ihtiyaçlarını karşıladıktan sonra bir de işletmelerde iç ve dış tüketime hazır hale getirdiğimiz bir ürün var. Nasıl yapıyoruz bunu? Hasadını yapıyoruz. Hasadı yeşil hasatta olduğu gibi mümkünse elle, değilse makineler vurmadan, yani makinede darbe almadan, sonra kasalarla nakliye ediyoruz. Çok hızlı bir şekilde güneş yanığı kesinlikle oldurmadan kalibre ediyoruz. Boylarına göre sınıflıyoruz ki zaten şu an sınıfta boylanmış hali var. Seçme, ayırma, temizleme. İçinde çürükler, çarıklar olabilir. Kurtlular olabilir.
Bu zeytinleri mesela çürük zeytin demeyeyim de böyle darbeli zeytin diyeyim. Darbeli zeytini suyun içine koymazsanız yağ kalitesinde kısmen bir bozulma olabilir ama yine de natürel sızma çıkma ihtimali yüksek. Ama siz bunu suyun içine koyduktan sonra, hele bir de tuzlu suyun içerisine koyduktan sonra rafinasyonda bile kullanamayacağımız bir yağ noktasına geliyor. O yüzden seçme, ayırma, temizlemeyi baştan yaparsanız eğer hem maliyetiniz azalır hem de ıskarta zeytinleriniz daha kıymetli hale gelir. O yüzden de bu kalibrasyon ve seçme, ayırma, temizleme kısmını mutlaka ne yapmanız gerekiyor? Daha dikkatli yapmanız gerekiyor. Sonra yıkıyoruz. Sonra çizme veya kırma işlemi. Şimdi burada yıkama işleminde şu var. Eğer ikiye ayırıyoruz bunu. Zeytinleriniz temizse yıkamayın. Bahçeden geldiği gibi. Çünkü üzerinde zaten fermentasyonu hazırlayan bazı bakteriler var. Kirli ise o zaman zaten yıkama gerçekleştirebilirsiniz. Yani burada zeytininizin temiz olması her zaman için ideal. Daha sonra tatlandırma. Tatlandırmanın farklı kısımları var. Bunları tekrar içeride bir daha işleyeceğiz. İçilebilir suda, asitli suda, asitli tuzlu suda yapabiliyorsunuz. Buradaki en mantıklı durum içilebilir suda. Yani zeytinleri normal suyun içine atıyorsunuz. Daha sonra tuzlu suya alıyorsunuz. Tuzlu suda muhafaza ettikten sonra tatlanınca ambalajlama ve ondan sonra pazara sevk. Pastörizasyon yapabilirsiniz, yapmayabilirsiniz. Burada yine onun görsel hali. Ne zaman topluyoruz? Renk benim için burada önemli. Yeşilden sarıya veya çok hafif pembeye döndüğü anda. Yani daha önce veya daha sonra değil. Ve buna göre de bazen Eylül ayıyla başlar, bazen Ekim'de başlar, bazen Kasım ayının ortalarına kadar devam eder. Tarih veremiyoruz. İklim bölge şartlarına göre değişir. Bundan 3 hafta önce güneyde bir zeytinliğe gittiğimde siyahlaşma tamamlanmıştı. Ama mesela başka bir araziye gittim, yine aynı bölgede hala yeşildi, sararma yoktu. Bu yüzden bahçelerin durumuna göre, ağacın yüküne göre erken olgunlaşma veya olgunlaşmama durumu söz konusu olabiliyor. Biz burada neden böyle bir işlem yapıyoruz renkte? Çünkü daha sert, daha dayanıklı. Ama lezzet olarak da mesela biz pembeleri çizmeyi, yeşilden sarıya olanları da kırmayı tercih ederiz. Her ikisinin de tatları birbirinden farklı oluyor. O yüzden de önemli olan burada lezzet almaksa, biz lezzete göre hareket edeceksek yeşilden sarıya kırmayı, hafif pembe olanları çizmeyi yapacağız.
Eğer elek varsa, eleme imkanımız varsa daha küçük olanları kıracağız. Daha büyük olanları da çizeceğiz. Yani her iki durumda da siz lezzet kısmından daha çok faydalanacaksınız. Asla sırık vurmuyoruz. Vurduğunuz zaman işte olan olaylar bunlar. Bunlar suya girdiği zaman çürüme gerçekleşiyor. Çürüdüğü zaman da zaten bunları ne yapıyorsunuz? Iskartaya atıyorsunuz. Mümkün mertebe böyle. Böyle ağaçlarda yengeler genelde 60-80 kilogram zeytin toplar. 100 kilogram toplarsa zaten o tayfayı hiç yanınızdan ayırmayın. Ve güneş muhafazası, güneş lekesi olmaması için de gölgede muhafaza edeceksiniz. Bakın gölge boşken bizim üreticiler güneşe getirmişler. Burada güneş lekesi olur. Üstteki zeytinler daha sıkıntılı olur. Isındığı için de ortadaki zeytinlerde sıkıntı olur. Kamyon kasalarında taşınacaksa da yine bunun üstünde bir branda olmasına dikkat etmek gerekiyor. En temizi aslında böyle yayvan kerevetler. Sonra boylama yapıyoruz. Boylamada az önce söylediğim gibi en küçük zaten burada genelde bizim kullandıklarımız 5 metrelik 7 gözlü şeyler, elekler. Birinci, ikinci, üçüncü, yani gözleri bazı yerlerde ters, bazı yerlerde ters. Yani bu eleklerde niye bazen ters dedim? Sana tersi, bana tersi var çünkü. Şurası da yedinci gözü, kafa. Dökülme yerine en yakın birinci ve ikinciler genelde yağ ayrılır. 3, 4, 5, 6 ve 7. Burası duble zaten. Dubleleri genelde bütün yaparlar. Kırma ve çizme olarak ayırabilirsiniz veya şu ikisini birini kırma yaparsınız, birini de çizme yaparsınız. Böyle de ayıklayabilirsiniz. Ama zaten bizim genelde yaptığımız işlem ilk ikisi çok küçük olduğu için şeydir. Yağla veririz. Yine yengeler oturur, seçme bandında seçerler veya siz kendiniz evde seçerler. Sağlam tanelerle tekrar yeniden bir daha boylama yapabiliriz. O boylamayı yaptıktan sonra da artık çizme veya kırma işlemine geçebiliriz. Neden çiziyoruz? Zeytinin kabuğuyla etin arasına incecik bir çizik atıp içerisindeki acılık maddesinin hızlı çıkmasını, dışarı çıkmasını sağlıyoruz ve daha kolay tatlanmasını istiyoruz. Bu arada tuz da verdiğimiz için tuzun da içeriye girişi daha hızlı olacak. Ve böylece fermentasyonu hızlandırmış oluyoruz. Ürüne etkisi, üründe eğer siz çok darbeli bir işlem yapmadıysanız, serinde tutuyorsanız 2 sene kadar da bekleyen zeytinler var.
Serinde tutmadan kastımız sıcak güneş görmüyor. Sabit sıcaklıkta. Çizme makinelerimiz var. Çok güzel çizme makinelerimiz var. Bunlar da zeytinin istenilen tipe, şeye göre, çeşide göre çiziyor. Biraz sonra makinelerin bazılarını göstereceğim. Depo hacimleri 30 kilogram. Şuraya içerisine atıyorsunuz. Ondan sonra makinenin bunun aynı zamanda kırma versiyonu olan da var. Yani şuradaki tambur yarısı kırmaya yönelik, yarısı çizmeye yönelik. Saatte 4 tona kadar bunlar işleyebiliyorlar. Yukarıdan veriyorsunuz. Önce kalibre etmeniz lazım. Boylama yapmadan bunu kullanamıyoruz zaten. Boylama yaptıktan sonra da kalibrasyonunu yapıyorsunuz. Ondan sonra aşağıya doğru şuradan çıkış gerçekleşiyor kasalarda. Çizme veya kırma işlemini gerçekleştiriyor. Burada en büyük hatamız bizim genelde kalibre etmeden, makinenin ayarlarını tam yapmadan sisteme zeytinleri vermek oluyor. Bazıları da çok güzel bu arada. Güzel olanlar böyle şerit şeklinde tam böyle istediğimiz gibi göbeğinden kesiyor. Bu tip makinalarda bıçak nereden vurursa oradan kesiyor. 3 atıyor, 2 atıyor, 1 atıyor. <coughs> Bazen sadece yanaktan kesip gönderiyor. O yüzden de farklı tipleri var. Bu şekilde başında mutlaka birinin bulunması gerekiyor makine çalışırken. Tamburların içerisine, bıçakların içerisine zeytinler düşüyor ve orada bu bıçaklar zaten, bıçaklardan kastımız bu. Ondan sonra da zeytin çizilmiş ve tekrar yeniden salamuraya konmaya hazır hale geliyor. Tekrar dediğim, neden dedim? Çünkü istersek bütün yeşil zeytin olarak atabilir. Müşteri talebine göre çizebiliriz veya kırabiliriz. Bu da bir mümkün. Ama ben direkt kırmanızdan yanayım, direkt çizmenizden yanayım. Daha lezzetli oluyor. Bütün yeşile göre üçünün tatları birbirlerinden farklı. O yüzden de baştan kırma veya baştan çizme yaparsanız daha lezzetli oluyor. Makinelerinizin mutlaka bakımlarını yapın. Aşağı yukarı bir ayda tatlanıyor genelde. Bu arada zeytinleri koyarken mutlaka tabanında su olmak zorunda. Aksi takdirde zeytinler çıplak birbirlerine vurursa o zaman darbe alıyorlar ve zeytinlerinizde yumuşama gerçekleştiriliyor. Şimdi burası hassas bir nokta. Kalsiyum klorür koyacak mıyız? Eğer siz bütün iş yapıyorsanız, büyük iş yapıyorsanız mecbur zaten konvansiyonel şekilde işliyorsanız yumuşama görülmese dahi tedbiren ne yapmanız gerekiyor? Kalsiyum koymanız gerekiyor. Ama ben bunu kendim evde yapıyorum veya kendime kadar yapıyorum, küçük bir şey yapıyorum diyorsanız 2 bomeli tuzlu suyla başlayıp yukarıya doğru 6'yı 6-7 bandına kadar çıkabilirsiniz. Sitrik asit veya laktik asit kullanabilirsiniz. Bunlar yine renkle ilişkilidir. Renkte şunu söyleyeyim, ambalaj küçüldükçe renk daha güzel oluyor. Yani buradaki olaylardan bir tanesi müşterinin rengi ve beğenmesi de söz konusu. Bazıları böyle kahverengimsi bir renk haline alıyor. Müşteri o zaman onu çürük zannediyor. Çürük zannettiği için de beğenmiyor. Tadı daha iyi olsa bile renk beğenilmediği için, çünkü insanların kafasında renk her zaman için kalite kriteri. Daha sonra siz bunların sularını değiştirebilirsiniz. Ben sizin yerinize olsam uzun bir süre su değiştirmem. Daha sonra değiştirmeye başlarım. Kısa aralıklarla değil, yine uzun aralıklarla değiştiririm. Tatlanmaya başladıktan sonra zeytinler 6-8 bome, 7 yapabilirsiniz bunu ortalama. Ve içerisine yine laktik asit koyabilirsiniz. Ve bunu koyduktan sonra da artık tamamen müşteriyi bekliyoruz. Sonra içinden boşaltıyoruz. Boşalttıktan sonra da siz bunları ambalaj salamurası hazırlamak zorundasınız. Yine ambalaj salamurası hazırlayıp içerisine defne yaprağı, limon kabuğu ya veya kendisinin bir parça koyabilirsiniz. Limonun kendisi değen zeytinlere kahverengi haline getiriyor. Bu yüzden görselde sıkıntı oluyor ama yani renkte sıkıntı oluyor. Ama size şöyle söyleyeyim. Bu şeyler var. Ambalaj neydi? Vakum ambalajlar var. Kırma zeytinleri vakum ambalajın içerisine böyle dizip ortasına bir tane limon attığınızda, salamurayı koyup içine vakum yaptırdığınızda muhteşem görünüyor. Yani görsel olarak çok güzel bir görüntü. Yanına bir tane defne yaprağı ilave edebilirsiniz. Eğer uzun süre muhafaza edeceksiniz, bomeyi ona çıkarabilirsiniz. Ama bu bome şeydeki Tarım Bakanlığı'nda yasak, onu söyleyeyim. Altının üzerine çıkmıyoruz. Tatlanan
Bome ne?
Bomeyi öğrenirsin sen. Sen birdesin ya da. Seneye anlatayım sana. Tatlanan zeytinleri de çok hızlı bir şekilde tükettirmeniz lazım. Bu yüzden bu tip zeytinleri beşlik ambalajlarda saklamayın. Müşterilere beşlik vermeyin. Tavsiyem en fazla ikilik vermenizde yarar var. Çünkü açıldıktan sonra evde kaloriferli bir yerde muhafaza ederlerse orada zeytinler bozuluyor. Bu yüzden de sonra size telefon açarlar. Ama mesela benim psikopat arkadaşlarım var. Beşlik bidonları genelde bir haftada tüketiyorlar.
Her hafta bir bidon beşlik tüketen psikopat zeytin yiyen arkadaşlarım var. Canan Hoca'ya buradan saygılarımı sunuyorum. Hakikaten de bu konuda çok bizim sektörün önünü açtı. Bol bol zeytin yiyin dedi. Burada müşterinin talebine göre, müşterinin yemesine göre alın. Aç gözlülük yapıp beşlik alır. Bunu 6 ayda bitiremez. 6 ay sonra bu zeytin kaloriferli ev ortamında bozulur. Ondan sonra da telefon açar. Bana verdiğiniz zeytinler baştan çok güzeldi, sonradan yumuşadı der. Ama siz içerisine işte ne atarsanız atın koruyucu artık çok kâr etmez. İyi kalitede zeytinyağı mutlaka üzerine bir hafifçe gezdirin bir kaşık kadar. Ondan sonra da askorbik asit koyuyorlar mesela. Ya bunlar legal bu arada söylediklerimiz. Şimdi geldik evde nasıl yapacağımıza. Çizilen zeytinler 35-40 gün bırakılır. Ondan sonra 2 veya 4 kez suyu değiştirilip tatlandırılır. Tuzlu suya alınır. Bu kadar. Suda eriyen acılık maddelerin hepsi suyun içine geçtiği için bu suyu kaşıkla içebilirsiniz bu arada. Zeytininiz temizse. Değilse içmeyin. Zaten diğerleri de tuzlu su olacak. Ekşi tat seven arkadaşlarım limon tuzu koyabiliyorlar. Yani sitrik asit koyabiliyorlar. Limonun kendisini koymanızı öneririm. O da bir gece önceden limonlamak önemli. Sabah yiyeceksiniz. Akşamdan limonlayın. Kahvaltınızda oraya koyun. Neden? Çünkü limonun da beklediği zaman zeytini kararttığı söz konusu. Evde de açıkta da çok fazla bekletmeyin. Sarımsak yakışıyor, kekik yakışıyor, hardal yakışıyor, biber yakışıyor. Bazı başka aromatik bitkiler aklınızdaysa onlar yakışıyor bunun üzerine. Kuruları veya yaşları. Bir tane daha vardı, reyhan, reyhan. Buraya yazmadım, o da yakışıyor. Kostikleme yapabiliyoruz. Kostikle bunu işleyip koyabiliyoruz. Buradaki kullandığımız aromatik maddelerin bir kısmı şuna da yarıyor. Sizin zeytinlerinizi bozma ihtimaliniz de var. Bozulursa kokuyu ne yapıyor? Gideriyor. Evlerde çoğunlukla gün aşırı su değiştiriliyor. Bu yanlıştır. Çok çabuk tatlanır ve çok çabuk yumuşar. O yüzden de onun içine şey koymak olmuyor. Nohut koyabilirsiniz. Nohut da mayasını sağlıyor. Burada en temel kural erime ve yumuşama olmadan hızlıca tüketmeniz gerekiyor. Bir müddet sonra zaten zeytin şu şekilde beklerken şuralarından kahverengi veya beyazlaşma çürümeler geliyor. Şuralarından, genelde çizilme yerlerinden. O yüzden de onları hızlı tüketirseniz daha iyi olur.
Bunlar yine dikkat edeceğiniz hususlar. Ev yapımında başka bir örnek. Yani bunlardan bir sürü var. Bu arada evde nasıl yaparımın envar çeşidi var. Yani sadece şunu söyleyeyim size. Edremit'ten çıktınız. Edremit'ten, daha doğrusu şeyden çıkın. Çanakkale'den binin arabaya. Çanakkale'den Dikili'ye kadar olan bölge, yani yaklaşık Ayvalık çeşidi, Edremit çeşidi zeytininin en çok yapıldığı bölge. Her ev, her mahalle, her köy farklı yapıyor bunu ve hepsi aslında güzel. Hepsi de birbirinden farklı lezzetlerde oluyor. O yüzden de bunları yani burada sen öyle yaptın mı? Seneye ben de bir bidonu senin yaptığın gibi yapayım olacak mı diye bakın. Neden? Çünkü o coğrafyaya ait bir yapım şekli de olabilir. Orada bir alışkanlık da olabilir. Burhaniye Madra Dağı'ndan beslenirken Edremit Kaz Dağları'ndan besleniyor. Ayvalık ise düz bir zeminde. Daha çok denizin etkisi var. Bu yüzden de Ayvalık'ın tuz miktarı, tatlanma miktarıyla Madra'nın etkisinde olan Burhaniye veya Kaz Dağları'nın etkisinde olan Edremit'in tatlanması ve zeytinlerinin yumuşaklığı veya lezzeti birbirlerinden farklıdır. Ama yaklaşık aynıdır bu bölgede. Ama farklı yapım teknikleri var. O yüzden de onları görmeniz lazım. Fotoğrafta gördüğünüz gibi bu çizme çok lezzetli, inanılmaz güzel bir zeytin oluyor. Dikkatli bir şekilde içine koyacaksınız. Ondan sonra da suyun billur gibi olması lazım. Yani suda herhangi bir şekilde kalıntı maddesi olmayacak. Eğer suda kalıntı varsa fermentasyonla ilgili bazı sıkıntılarınız olabilir. Onlara bakmak gerekiyor. Bunun haricinde bir de böyle delmeli işlem var. Yine aynı mantık. Yani mantık çizme kırmadaki olduğu gibi kırma da şey yapabiliyorsunuz. Delebiliyorsunuz. Kırma da nasıl yapıyoruz? Buradaki en temel kural sizin zeytinlerinizin 4-5 tane deliğinden şey yapıyorsunuz. Suyun içine geçmesini sağlıyorsunuz. Eğer böyle bir şey yapmazsanız bütün yeşil aşağı yukarı 9 ayda tatlanıyor. Bizim hedefimiz mesela burada kırma 1 en hızlı, çizme 2 bir tık daha hızlı. Ondan sonra delme. Delme de Farkındaysanız delinen zeytinlerin yaptıkları zaman çekirdeği kırıyorlar. Canını okuyorlar şeyin, zeytinin. O yüzden de onu istemiyoruz. Şimdi ben ne var getirdim? Kırma makineleri. Bunlar yapılış şekli kırma makinesinin. Birçok kırma makinesinin şekli var. Hangisini beğenirseniz ondan bir tane almanızı öneririm. Bu da zaten normal bizim şey kırmalarımız, büyük kırma makinelerimiz. Kırma makinesi de bu şekilde kırıyor. Yengelere ben bunu tavsiye ediyorum. En çok bu tipte kavanozları. Maraska şişe de güzel. Maraska şişe de, birlik maraska şişe de güzel kırıyor. Tokmakla kıranlar var. Bu tokmaklar da eski adetimiz aslında. Tokmağın bir de oturduğu şey var. Yumurta neydi onun adı? Viol değil. O neydi? Yumurtayı koyduğumuz çukçukanın adı neydi ya? Böyle bir kap vardı ya, yumurta konulan kap. Yumurtalık mı? Vardı ya şöyle bir şey. Neyse, onun gibi bir şeyin içine koyup kırabiliyorsunuz bunu. Kırdıktan sonra da böyle. Bu taze atılmış, hemen çekilmiş fotoğraf. Çok lezzetlidir. İnanılmaz güzel bir şeydir. Hemen bunu limonlayıp yiyebilirsiniz. Makinelerin temizliğini söylemiştim. Bunlara da yine bakabilirsiniz. Bu mesela çok daha profesyonel kırma yapan bir makinemiz. Bu tipte zeytinler olacak işte. Pürüzsüz. Yani böyle tertemiz. Hiç üzerinde bir başka bir şey olmayan, ondan sonra da kırılmış olacak. Bakın burada bunlar tamamken bunlar sizin başınızın belası işte. Müşteride de bela. Yani içinden çekirdek çıkmıyor. Müşteri mesela kızıyor. Sizin gönderdiğiniz zeytinlerin bazılarının içinden çekirdek çıkmadı kırma zeytinler. Ne güzel işte, çekirdeksiz kırma zeytin yiyorsun. Evet, zahmetsiz ama değil. O İnsanlar gerçekten çok müşteri.
Çeşide göre uygun teknik uygulayacaksınız. Vakit geçirmeden tuzlu suyu alacaksınız. Fermentasyon sıcaklığı sabit bu olmak zorunda. Kostik yapabilirsiniz. Kostiği de geçen hafta derste öğrendiğiniz yıkamayı ona göre yapacaksınız. Düzenli olarak sürekli kontrol edeceksiniz. Sirkülasyonu yapacaksınız tuz koyduktan sonra. Ve mutlaka %5'in altına düştüğünde takviyesini yapmanız gerekiyor. Zaten size söylemiştim, sınavda da soracağımı söylemiştim. %4 tuz koyduk, %6'ya çıkaracağız. Kaç kilogram tuz koymamız gerekiyor? Baştan zaten size tuz ve su o miktarlarını vereceğim. Bu sınav sorunuz zaten. Bunu bileceksiniz. Nereden öğrenirseniz öğrenin. Hoş bulduk. Kanalına hoş bulduk. Ve eğer ambalajlamayı düzgün yapamazsanız, hava aldıramazsınız. Hava aldırırsanız zeytinler bozulur. O yüzden de mutlaka serin kuru yerlerde depoluyorsunuz. Cam en çok yakışan ambalaj. Ama maalesef işte teknik sıkıntılarımız var, kullanamıyoruz. Hasip'te de kritik kontrol noktamız bir burada, 2 fermentasyon ünitesi, 3 seçme. Ve salamura dolumu ve salamuranın hazırlanması kritik kontrol noktalarımız. Buralara dikkat ederekten ürünü, üretimini gerçekleştirebilirsiniz. Sorusu olan var mı?
Hocam ben bir iki soru sormak istiyorum.
Evet abi, sendeyim.
Şimdi ilk suya tuz koymuyorsun, değil mi?
İlk suya ben tuz koymuyorum abi.
Ona göre mi?
Koyabilirsin. %2 ile başlayabilirsin. Geçen arkadaşlar